Bir görsel var mesela, onu vereyim. Şöyle bir dalmadan önce, anlatıma başlamadan önce bir kendi gözünüzle, gözünüzle bunları bir görün. Siz niye moralim bozuluyor benim? Onu da şey yapmış olursunuz. Bunu ben bir tam ekrana çıkayım. Şimdi de gözlüğümü takayım. Mikropları görmek için gözlük yeterli olabiliyor. Evet. Eren'in annesi. Biliyorsunuz bu Trabzon Gümüşhane tarafında ormanlarda sanıyorum M L K P militanlarıyla, teröristleriyle girilen çatışmada şehit olan Eren Bülbül vardı. İyi ki varsın Eren, hatırlarsınız. Annesi Ayşe Bülbül. P K K kendini feshetti kararını değerlendirdi. Haber şöyle. Erenler şehit edilmesin. Hiçbir şey, hiçbir Ayşe anne ağlamasın diye onay veririm. Bir daha okuyayım, okuyamadım. Erenler şehit edilmesin. Hiçbir Ayşe anne ağlamasın diye onay veririm diyor. Bu terörsüz Türkiye konusu. Bugün çok yan konumuz vardı. Hepsini kenara attırdım ben. Bugün terörsüz Türkiye konuşacağız. Başka beklentisi olanlar kapatıp gidebilirler. Bu P K K'nın gerçek yüzünü nasıl buraya, yani on iki Mayıs iki bin yirmi beşe nasıl geldik, bunu dinlemek isteyenler varsa açık kalsın, dinlesinler. Ben de anlatayım. Bakalım bu arkadaşların anlattığı gibi mi, yoksa kimin telaşı farklı, neden? Konuşulmayanlar anlatayım. Şimdi altına bu Hakan Bektaş, kullanıcı ismini de söyleyeyim ben size. Et işaretinden sonra X platformunda, Twitter, eski Twitter, yetmiş dokuz Hakan. Tamam mı? yetmiş dokuz Hakan otomotiv sektöründe çalışıyormuş. Ağustos iki bin on. Diyor ki dua et ki şehit anasısın. Karaktersiz kadın. Bir eve oğlunu sattın. Devletimizin şehit ailelerine bir ev verme, bağışlama bile diyemiyorum ben. Bir ev verme, edindirme durumu var biliyorsunuz. Ayşe Bülbül anamız da, bu hepimizin anası. Bu seksen beş milyon anası bu. Buna ana demeyen de zaten babasını bilmiyordur. Bu anamız bizim. Evlat vermiş. Evladını veren herkes anamız bizim. Dua et ki şehit anasısın. Karaktersiz kadın. Bir eve oğlunu sattın. Vatan için oğlun gözünü kırpmadan şehit oldu. Sen kalkmış P K K'yı ülkeye sokan, af getiren, P K K'yı ülkeye sokan, af getiren partiye oy vereceğim diyorsun. Hey Allah, hey Allah'ım ne diyeyim? Eren'in kemikleri, ben burayı okuyamıyorum da ezberledim orayı. Sızlamadı, çatır kırıldı değil mi Ebrar? Öyle miydi orası? Değil mi? Orası öyle. Allah, la ilahe illallah. Şehit annesine söylüyor bunu. Kim söylüyor? Atatürkçü, Kemalist Hakan Bektaş şehit anasına karaktersiz kadın bir eve oğlunu satmıyor. Şu ülkede biliyorsunuz zaten Atatürk diye bir Allah, tanrı var. Atatürk'ün gözünü oraya koyduğun, mesela Atatürk imzası, Atatürk bir şeyi, Atatürk kupası, Atatürk bardak, bardağı, Atatürk kalemi, Atatürk bir şeyi, Atatürk heykeli, Atatürk günü, Atatürk bilmem nesi. Onu, onu koydun mu tamam. Allah'ın oğlu oluyorsun o ülkede sen. Bu ülkede böyle bir ruh hastalığı var. Böyle bir ayrıcalık var bu ülkede. Mahkemeye gittim mesela. İsim vermeyeyim. Geçenlerde futbolcu cinsel tacizden metresi atıldı. Mahkemedeki ifadesi ben Atatürkçüyüm. Beni oradan yargılayın. Başka bir yerden yargılamayın diyor. Allah'tan hakim Kemalist çıkmıyor da ne alakası var Atatürk'le falan diyor. Cinsel taciz diyorum size ya. Ben de şaşırdım hatta, futbolcuyu eskiden severdik. Allah insanı şaşırtıyor işte. Şaşırtmasın diyelim. Bu ülkede böyle bir şey var. Bak şimdi profili Atatürk'ün gözlerini koymuş ya. O onlara göre Allah'ın gözleri onlar. Tanrı'nın gözlerini arkaya aldı ya. Bu tertip yürüyorlar. Yani şehit anasına karaktersiz karı. Sen bir eve oğlunu sattın diyen bir, içimden uzun gittim kusura bakmayın. Bayağı şimdi yedi cetti ters döndüm şimdi, anladın mı? Ya böyle bir organizma sana bana ne yapmaz ya? Şehit anasına bunu söylüyor. Sana bana kinleri aynı Kur'an'da dediği gibi. Aynı. Onların içlerindeki kini konuştuklarından büyüktür. Sen onlardan olmadıkça onlar senden razı falan olmazlar ya. Şey Engin Altay söylüyordu ya. Hatırlıyor musunuz? Ne yaparsanız yapın alkışlamayacağız diyordu. Şimdi ben bunu niye gösteriyorum? Şundan dolayı gösteriyorum. Yani boş yere moralimiz bozulmuyor bizim. Neden?